Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi dört Aralık Salı günündeyiz. Hepinize sevgiler, selamlar diyorum. Evet, e, bugün maalesef bir kötü olay var. E, yaklaşık bir buçuk saat kadar önce Balıkesir'de bir mühimmat fabrikasında, bir patlayıcı üreten bir fabrikada patlama meydana geldi. E, ilk açıklamalara göre on iki kişi hayatını kaybetmiş. E, üç de yaralı var deniyor. E, ortalık tam e, harabeye dönmüş vaziyette. Ee, bir sabotaj mı yoksa bir teknik arıza, bir orada bir şey ihmal sonucu mu oldu? Şu anda hiç kesin bir bilgi yok. Sadece Balıkesir Valisi e, ne adı İsmail Ustaoğlu açıklama yaptı az önce. Sabotaj ihtimali görünmüyor dedi. E, İnşallah yoktur zaten. Çünkü o olayı başka bir tarafa götürüyor maalesef. E, ama böyle bir acı haberle uyandı Türkiye. E, on iki vatandaşımızı şimdilik kaybetmiş durumdayız. İlk resmi açıklamalara göre gün içinde herhalde diğer ayrıntılar da gelecek e, diyorum. Şimdi e, son günlerde bu Suriye olayıyla ilgili çok ilginç anlar yaşıyoruz. E, A K P iktidarının sırf iç politikada gücünü arttırmak için Suriye olayını bir fetih e, zaferine çevirmek istediğine zaten tanık oluyoruz. E, ve e, muhalefeti de etkileyen biçimde işte Türkiye bölgede çok etkin oluyor. E, Bölgenin en güçlü ülkesi oluyoruz. Bunun Türkiye'ye çok büyük faydası olacak e, diye bir edebiyat sürüyor. Oysa bana göre durum tam tersi olabilir. Zaten hem e, aklı başında askeri uzmanlar hem aklı başında diplomatik e, uzmanlar, yani bu olayın aslında böyle Türkiye'nin çok da yararına olmadığını ya da en azından Türkiye'nin bu işten sanıldığı gibi çok e, karlı çıkmayacağı, olayların tersine dönebileceği yönünde yorumlar yapıyorlar. Ama şimdilik bunları yapanlar e, maalesef linç kampanyalarına maruz kalıyorlar. E, çünkü bu tür olaylar e, özellikle işte bu fetih ve işte Türkiye'nin gücü süper falan dendiği zaman e, pek çok kişi e, gerçek görüşünü tam ortaya koyamadığı gibi aynı zamanda o akıma da kendini kaptırıyor. Bakıyorum hani e, bu Suriye olayıyla ilgili başta muhalefet partisi, ana muhalefetin genel başkanı olmak üzere hem tedirgin hem de çok dikkatli olmaya çalışıyorlar. Hani bir hata yapmayalım diyor. Oysa burada hata yapacağım korkusuyla gerçeklerden kaçmak e, ya da olanları iyi okuyamamak kadar büyük bir yanlış olamaz. Şimdi bakın e, bir kere e, kahramanlık yapalım derken e, sürekli Türkiye'nin, daha doğrusu A K P iktidarının e, eli kanlı dinci terör örgütüyle çok yakın ilişki içinde olduğunu e, kahramanlık yapar gibi itiraf ediyorlar. İşte en son e, Dışişleri Bakanı'nın Suriye, Şam gezisinde söyledikleri, ondan önce söyledikleri, gitmeden on iki on üç saat önce Fransız ajansına söyledikleri. E oradan şunu anlıyoruz. Türkiye bir kere H T Ş ile çok yakın ilişki içindeymiş. Ayrıca istihbarat alışverişi yapılıyormuş ve H T Ş'nin lideri bizim MİT'e e, bazı e, aranan kişilerle ilgili e, ya da işte bu terör örgütlerinin e, eylemleriyle ilgili bilgiler vermiş. Örneğin e, IŞİD'in başkanı olarak bilinen Bağdadi, biliyorsunuz Türkiye'ye çok yakın bir yerde Amerikan uçaklarının bombalaması sonucu öldürülmüştü. İşte bu Bağdadi'nin yerini IŞİD, şey, H T Ş'nin lideri bildirmiş bizim e, MİT'e. Muhtemelen MİT de işte Amerika'ya bildirdi. Amerika'da gitti, operasyonu yaptı. Zaten bu bölgede Amerika'nın dışında bir eylem ya da operasyon yaptığımız falan yok. Ha diyeceksiniz ki ya Amerika ile didişiyorlar, Amerika'ya karşı çıkıyorlar falan. Bunların hepsi e, göz boyama. Yani Amerika ile e, çok ciddi bir çatışma falan yok. Evet, bazı alanlarda özellikle işte P Y D konusunda böyle bir takım e, bir şeyler kazanmak umuduyla e, pazarlıklar yapılıyor. Bazen işte böyle ses yükseltiliyor. Ama bunun e, bölgede çok da etkisi yok. Yani Amerika bu işi aldırmıyor. Çünkü sonuçta bakın şöyle bir garip manzara var ortada. Diyorsun ki P Y D'ye destek veriyorsun, onu eğitiyorsun, donatıyorsun, silah mühimmat veriyorsun, koruyorsun, kolluyorsun. E şimdi Amerika'da en azından medyaya yansımasa bile <clears throat> Amerikan yetkilileri de e kardeşim sen de aynısını yapmıyor musun diyor. Bizim şimdi Suriye Milli Ordusu diye kurduğumuz bir şey var. E, maalesef işte e, yanlış bir ifade biçimi nedeniyle Özlem e, Gürses ev hapsinde, e, ayak bileğinde elektronik kelepçe var. İşte az daha tutuklanıyordu ama apar topar Ankara'dan İstanbul'a arabayla getirildi. E, şimdi de ev hapsinde ha, programlara devam ediyor. O ayrı mesele. Ama e, işte ifade biçimindeki bir hata nedeniyle olacak. Ama hepimizin bildiği bir gerçek var. Bu Özgür Suriye Ordusu diye başlayan, daha sonra Suriye Milli Ordusu denen bu şey aslında çapulculardan oluşan bir ordu. Yani IŞİD, El-Kaide, El-Nusra bozması, işte bir kısım e, işsiz güçsüz Türkmenlerden falan oluşturulan, parasını tamamen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ödediği, silah verdiği, mühimmat verdiği, işte kıyafet verdiği ve maalesef ve maalesef şerefli Türk subaylarını eğitmen olarak kullandığı bir yapılanma. Şimdi e, bunun Suriye'de bir etkisi veya da gücü var mı? E, olmadığı anlaşılıyor. E, niye? E, şu ana kadar merkezde otoriteyi sağlamaya çalışan H T Ş örgütü henüz S M O ile herhangi bir e, irtibata geçmedi ya da onlardan bir destek yardım istemiyor. Hatta öyle ki e, En son Hakan Fidan'ın ziyaretinde de çok açık bir şekilde Suriye'deki bütün silahlı grupların silahlarını bak, bırakmaları ve kendilerini lağvetmeleri e, gerektiğini söyledi. E, bunun için de Suriye Milli Ordusu denilen e, grup da var. Çünkü onlarla bir işbirliği yapmıyorlar şu anda. Ve bakın e, hiç e, Şam'da yoklar. Ama buna karşı e, ne var? Üç bakan var mesela. Biri Dışişleri Bakanı, biri Kadın Bakanı, bir de Çalışma Bakanı galiba. Bu üç bakanın H T Ş üyesi olduğu ve e, eğitimlerini Türkiye'de yaptıkları ortaya çıktı. Ve bizim yetkililer de bunu biraz da övünerek söylüyorlar. İşte üniversitelere açıklama yapıyor. İşte ne bileyim Uludağ Üniversitesi var, Türk Zaim bilmem ne Üniversitesi var. Buralarda okumuşlar bunlar. E şimdi şöyle bir gerçek çıkıyor ortaya. Şimdi H T Ş terör örgütü değil mi? Evet. E, H T Ş'yi Türkiye'de terör örgütü listesine aldı mı? Aldı. Tamam, bugün itibariyle e, adı, kod adı Colani olan ama şimdi e, Ahmet Eşşara diye anılan, Ahmet Hüseyin Eşşara diye anılan H T Ş'nin e, lideri, tamam, bugün itibariyle artık hani e, dayatmanın alemi yok. Ülkeyi ele geçirmiş durumda, işin başında oturuyor. Hani terör örgütüydü bilmem ne, biz buna dokunmayız, yanaşmayız falan. Tamam, oraya kadar kabul. Ama Türkiye'nin kanlı bir terör örgütü olarak kendi listesine de aldığı ve hepsi için kırmızı bülten de çıkardığı ya da dünyada çıkarılmış olan kırmızı bültenlere uyduğunu söylediği bir örgütün elemanları e, Türkiye'de üniversite okumuşlar. Yani e, H T Ş militanları e, Türkiye tarafından bir anlamda kullanmış olmuyor mu? Şimdi e, hani bir taraftan bizi de, bizim kadar terörden çeken yok, terörle mücadelede işte biz bir numarayız, bize bilmem ne yapıyorlar filan diyeceksiniz. Ama eli kanlı bir terör örgütünün militanları da Türkiye'de barındırdığınız gibi onların eğitim olanaklarını da sağlıyorsunuz. Belki ceplerine de para koyuyorsunuz. E peki bunu nasıl izah edeceksiniz yarın? Ha, ben izah etmek zorunda değilim. Ya tamam, o da bir yöntem. Yani bunu başka ülkeler yapıyor, biz niye yapmayalım diyebilirsiniz. Ama hani kendi şeyinizle ters düşüyorsunuz. Mesela Amerika'nın terörle mücadele konusunda Türkiye gibi bir kaygısı yok. Çünkü Amerika'da Amerikan halkını tehdit eden bir terör yok. Ancak dışarı ülkelerde Amerika'ya karşı yöneltilen terör eylemleri var. İşte o da bir tür dünya jandarması olarak ve teröristler dahil dünyada herkesin kendi parasını kullanmasından kaynaklanan güçle her ülkeye müdahale edebiliyor. Şimdi bazen diyorlar ya, efendim Amerika'nın burada ne işi var? Ben de giderim. Amerika yapabiliyorsa, o yapabiliyorsa ben de yaparım. Ya yaparsın kardeşim, güzel de işte Amerika'nın gücü nereden kaynaklanıyor? Ya bütün dünya onun parasını kullanıyor.
Ya bugün Orta Doğu'daki, başka ülkelerdeki şu bu teröristler, efendim devletler ne kullanıyorlar? Amerikan parasını kullanıyorlar. E adamın gücü zaten buradan geliyor. Senin paranı takan var mı? Yok. Ha efendim diyeceksin ki Rusya'nın da parasını takmıyor. Doğru, İran'ın da takmıyor. Çin'in de takmıyor. Ama Amerikan parası geçiyor. O zaman işte bütün dünyada kendi kendine egemen olma şansını da bulmuş oluyor. Şimdi bu açıdan bakınca yani Amerika ile aşık atar gibi sen de terörü destekliyorsun. İyi de işte o sana teröre destek veriyorsun dediği zaman durumla senin ona söylediğin ki durum aynı olmuyor. Çünkü güçler eşit değil. Bu açıdan yani Amerika'ya haklı olarak söylemiyorum. Ama sen de aynı oyunu oynamaya kalkarsan uluslararası arenada e, coslayacağın ortada. Şimdi gittiler, işte Erdoğan da belki gidecek. E, bir övünç kaynağı yapıyorlar. Yani bir terör örgütü bir ülkeyi ele geçirdi. Tamam, eğer işte kravat mıravat takmakla adam olunuyorsa oradan e, bir yol alır da e, Suriye'nin yönetiminde tek güç haline gelirlerse e, bütün dünya tanıyacak. Yani yarın işte bir Mart diyorlar. bir Mart'ta devlet tümüyle şekillenir, işte anayasa çalışmaları başlar ve bir seçim takvimi ya da yönetim rotası çizerlerse dünyanın diğer ülkeleri de teker teker tanımaya başlayacaklar. Şu anda Türkiye resmen tanımış olmamakla beraber ilk kez en üst düzeyde bir temsilci göndererek ilk defa bir Dışişleri Bakanı Şam'a gittiğine göre Türkiye zımnen yani dolaylı yönden e, tanımış oluyor zaten. Hele Erdoğan'ın gidişi de yeni yönetimi legal biçimde tanıdığımızı, terör örgütü olarak kabul etmediğimizi gösterecek. Peki buradan hareketle Türkiye işte Suriye'nin Fatihi, Suriye'de artık bundan sonra bizim borumuz ötecek, işte biz de devam edecek, P Y D yok olacak, son teröriste kadar yok edeceğiz sözleri e, söyleniyor. Fakat ne kadar gerçek olacak? Bakın şimdi şu an itibariyle eğer gelen bilgiler yanıltıcı ya da yanlış değilse, ki zannetmiyorum çünkü pek çok kanaldan geliyor. E, Münbiç ne denmişti? E, Suriye Milli Ordusu Münbiç'e doğru yürüdü. İşte oradaki P K K'lılar, P Y D'liler kaçtılar, gittiler. İşte tüneller, şunlar, bunlar falan. Ama dün akşam itibariyle e, P Y D güçlerinin Münbiç'e doğru hareketlendiği ve Münbiç'i ele geçirdiği söyleniyor. Şimdi ve Suriye Milli Ordusu denilen e, grubunda kenti terk ettiğini, hayli uzaklaştığını, ayrıca Rojava'da çok ciddi bir takım çatışmaların olduğu ve yine Suriye Milli Ordusu'nun gerilediği söyleniyor. Şimdi bu tabii çok dehşet verici bir durum. E, şu açıdan, eğer gerçekten bir P Y D askeri olarak harekete geçtiyse ve Münbiç'i ele geçirdiyse, Rojava'yı ele geçiriyorsa, Kobani'de çok müthiş bir direniş için hazırlık yapıyorsa, e, Türkiye'nin bütün tezleri ya da bugüne kadar söylediği sözler bir anda havada asılı kalacak. O zaman bir şey yapmak durumundasınız. Ya müdahale edeceksiniz. E şimdi Suriye Milli Ordusu'nu eğer gücü yetmediği için gerilediyse e onu tekrar cepheye sürmek Mümkün olacak mı? Bir, ha bu mümkün olamadı. Güçleri yetersiz. O zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'ni mi devreye sokacaksınız sorusu gelir. E, o zaman da e, durum çok daha karışık olacak. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin P Y D bölgesindeki P Y D güçlerine karşı üstünlüğü tartışılmaz. Yani çok açık söyleyeyim. Eğer gerçekten bir e, savaş durumu yaşanacaksa e, göz var, izan var. Yani yirmi dört saatlik işi var orada. Tamam, direniş yapabilirler, çok zayiat da verebilir falan ama yirmi dört saat içinde haritadan silersin de işte onu göze alacak mısınız? Çünkü onu göze almak demek dünyanın önemli bir bölümünde karşına almak demek. Başta Amerika, NATO. E şimdi onlar oradaki bölgeyi korumak istiyorlar. Efendim Amerika'nın bahanesi tabii ki Sudan bir bahane. Efendim neymiş? E, IŞİD'lilerin e, tutulduğu hapishaneler var. Yani P Y D bir anlamda gardiyanlık yaptığı gibi Amerika'nın IŞİD'e karşı mücadelesinde de baş aktör e falan ama bunların hiçbirinin olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani salak da değiliz. Tamam, IŞİD'e karşı mücadelede P Y D güçleri kullanılıyor olabilir ama yani Amerika'nın Türkiye'yi de karşısına alacak şekilde böyle sırf e, IŞİD'li e, tutukluları orada bir hapishanelerde tutuyorlar diye e, bir çatışmaya girecek ya da yani silahlı demiyorum, siyasi bir çatışmaya girecek, ekonomik çatışmaya girecek tarafı yok. Çünkü oyun o değil. Oradaki bütün e, mesele bir e, bir Kürt yapısı kurmak ama özel bölge, ama eyalet, ama devlet. Ama bunun en önemli özelliği e, İsrail'in bölgedeki güvenliğini almak. Bakın İsrail kendi güvenliğini almak üzere Golan Tepelerini açtı. Şam'ın yakınlarına kadar geldi, durdu. Şimdi oraları işgal etti. En azından hakimiyet onlarda. Efendim Yahudi nüfusu oraya taşıyacak falan, onlar herhalde en azından bugün için hayaldir. Ama askeri olarak Suriye'nin alt tarafını İsrail e, tahkimat altına aldı. Hizbullah'ı bir anlamda yok etti. Hamas'ın bütün lider kadrosunu yok ettiği için şu anda e, Hamas militanları e, Gazze'de e, serseri mayın gibi dolaşıyorlar. Yani bunun e, şeyi yok, hani askeri olarak çok güçlü değiller. Ayrıca e, Trump'ın gelişine artık yirmi beş gün falan kaldı. E, onun da sözleri var. Yani ben göreve başlamadan önce burada ateşkesin sağlanması ve rehinelerin iade edilmiş olması gerekiyor. Aksi takdirde çok ağır bir darbe vururum sözü var. Ki hani bunu Trump söylediği zaman daha bir farklı oluyor. Çünkü hani o da deli dolu, e, hakikaten bir çılgınlıkta yapılabilir mi diye. Onun için yani e, buradaki bütün mesele İsrail'in e, ve Amerika'nın çıkarlarını ve güvenliğini bölgede korumak. Kürt devletine bunun için ihtiyaçları var. E şimdi kravat takarak bir terörist bir anda devlet adamı e, şeyine büründü. Dün akşam Flash Haber'de söyledim. Ya bakın e, Bilal Erdoğan'ın bir sözü var. Diyor ki biz diyor bu işte takım elbise falan giyip batılı gibi görünüyoruz ama işte burada bir mecburiyetler var. Oysa niye biz kendi kültürümüzde işte şalvarımız olsun, falan filan gibi konuşuyor. Aslına bakarsanız bu radikal İslamcı kesimlerin en büyük düşmanı Batı medeniyeti dedikleri, onlara göre çok yoz, efendim işte rezil, ahlaktan, namustan uzak falan diye niteledikleri Batı medeniyeti ve Batı kültürü. Ve burada şekilcilik olarak bakarsak da kılık kıyafet konusunda çok hassaslar. Yani hiçbir radikal dinci militana ceket giydiremezsiniz, kravat taktıramazsınız çünkü özünde çok karşılar. Oysa bir bakıyoruz H T Ş'nin başkanı şu anda Suriye'nin başına geçmiş ama batılı gibi gözükmek istiyor. Yani olduğu gibi biz buyuz, bizim kültürümüz bu. Biz de böyle yaşarız, bizi böyle kabul ederseniz edin değil. Aynı batılı gibi, yani adamın sakallarını da kes, İngiliz parlamenter gibi, Amerikalı senatör gibi. O hale getirdiler. Yani dün hani dedim ya maymuna çevirdiler diye, bir anlamda bu en karşı oldukları şeyi yaptırıyorlar şimdi. E, e, aynı şekilde dün de söyledim. E, Mazlum e, Abdi ya da Mazlum Kobani kod adı. O da yarın kravatını takıp da Türkiye'ye dese ki kardeşim bizim sizle hiçbir şeyimiz yok, düşmanlığımız yok. Biz burada kendi canımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Gelin siz de bize yardım edin. Biz size saldırmayacağız falan. E oturup o zaman onunla da aynı şekilde konuşacaksın demektir. Ama şimdiki durum biraz e, kritik bir hal aldı. Bu nereden kaynaklanıyor? Amerika'nın izni ve talimatı olmadan P Y D askeri bir saldırıya geçemez gibi geliyor bana. E şimdi Münbiç'e gelip girdilerse ve oradaki bütün S M O denilen e, militanları olduğu gibi çıkardılarsa ya bunun bir karşılığı olacak ya da bölgede yeni bir durum doğuyor. Yani hani bu diyorum ya ben ısrarla, ya biz Suriye'de bu fetih balonu şişirdiler, şişiriyorlar, şişiriyorlar. Bu balon patlar. Belki daha da kısa sürede patlayacak. Ben bu kadar yakın olacağını zannetmiyordum. E, ama patlamış olma, patlama ihtimali var. Şimdi buna karşı ne olacak? E, askeri müdahale yapmaya kalkarsan e, Amerika var orada ve yine dün akşam itibariyle çok sayıda Amerikan ağır silahlarının bölgeye geldiği yönünde de dedikodular var. Doğru mu değil mi? Şimdi ben çok tedbirli konuşmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü e, bazı bilgileri ister istemez sosyal medya üzerinden alıyoruz. Bu sosyal medya dediğim de hani bizim e, bir takım trollerin ya da işte böyle ortalık karışsın diye e, şey atanlar değil. Yani Arap medyasından, Avrupa medyasından oradan atılan şeyler var. E, bakıyorsun e, hem çok izleyicili hem de e, güvenilir bazı kaynaklar. Şimdi bunu veriyorlar. Ama dediğim gibi tam anlamıyla bunu e, böyledir demek mümkün değil. Ama e, şu an itibariyle e, bölgede e, başka bir fiili durum oluşmuş durumda. Bunun sonucu ne olacak? Yani bir taraftan Suriye'nin fatihi olduk, işte bölge bizden sorulur, süper güçüz, süper lider falan derken e, iş aleyhimize döner mi? Ben döneceğini tahmin ediyorum. Öyle bir te- temennim falan da yok. Yani çünkü maalesef bugünlerde e, söylenen her şey sanki bir e, büyük bir iştiyakla hani böyle olsun deniyor gibi. Hayır, öyle bir duygum yok, öyle bir niyetim de yok ama durumda bu. Bakın yine teyit edilmeyen bir takım haberlere göre e, Mısır'da da olaylar patladığı söyleniyor. E, Sisi'ye karşı bir ayaklanma. Bu ayaklanma biraz daha dinci nitelikte ayaklanma ama. Yani hani e, de, demokrasi olsun, özgürlükler, haklar falan konusunda değil. De, or, Suriye, Irak falan çevresinde, e, Gazze'lerde, oralarda yaşadığımız türde bir e, kalkışma gibi anlatılıyor. Tabii yalanlayan kaynaklar da var. Yok ya Mısır'da hiçbir şey yok diyen de var. Fakat bir e, kaynak, e, yani bir kaynak dediğim birkaç ayrı yerden gelen şeyle hemen bu olayların arkasında e, Türkiye'nin olduğu yönünde böyle bir şey. Yani Türkiye buraya da burnunu soktu. E, Mısır'da da Sisi'yi devirmek için. Hani bu bir anda hani katil Sisi, e, cani Sisi, şeytan şeytan Sisi, işte İstanbul'da Sisi'yi mi seçeceksin, e, Binali Yıldırım'ı falan söyleminden sonra birden biliyorsunuz <clears throat> aziz dostum Sisi olmuştu. Yani o da bir tuhaf. Yani bu ifrat tefrit diye bir şey vardır bizde. Yani birine karşı bir şey yapıyorsun. Tamam, sonradan şartlar değişti. E, efendim işte senin çıkarın da değişti. Hani o eski düşmanlığı sürdürmeyebilirsin ama bir anda böyle aziz dostum falan olunca da e, insan e, bakıyor, inandırıcı gelmiyor. Ve hani yüzüne karşı a canım cicim filan deyip de arkasını döner dönmez ulan ben buna ne yapacağım diye düşünen bir e, tavır gibi geliyor bana. Ve işte bu Arap medyasında yayılan e, Mısır'daki bir takım olayların arkasında e, Türk istihbaratının ol, olduğu yönünde yoğun dedikodular var. Yani şimdi hani e, Bahçeli falan da diyor ya hani Halep, ondan sonra Şam, Şam'dan sonra Kudüs, Gazze, Mısır falan gibi söylemler var. Hatta ta şeye kadar indiriyorlar, Mekke, Medine, yani oralarda bizim e, etki alanımızda ve gücümüz altında olsun falan diye. Tabii bu hayaller e, ister istemez herkesin çok hoşuna gidebilir. Bak ne güzel Türkiye acayip şey, bütün bölgede etkin oluyor falan. İşte bu havaya çok kaptırdılarsa hani fırsattan istifade, ulan Mısır'da da bir kargaşa çıkarttırılsa ya da çıkan kargaşaya biz de biraz benzin dökersek işte orada da arttırırız diye bir hayale kapılıyorlarsa başarılı olursan problem yok ama başarılı olma ihtimali çok az. Çünkü Orta Doğu yeni bir bataklık değil, üç bin yıllık bataklık. Yani e, Bizim toplumun da pek <laughs> görmediği o. Yani bu bölge hani son otuz yıldır kargaşa içinde, son kırk yıldır ya da son on yıldır e, kargaşa içinde falan değil. üç bin yıldır insanlar burada birbirini yiyor. Ya boşuna mı bu kadar peygamber hep aynı bölgeye gelmiş? Bakın üç kitaplı dinde buraya gelmiş. Yani dünyanın sonuçta şu kadar bir yeri. Ya kardeşim koca Amerika kıtası var. Ya dünyanın yarısı. Koca bir Asya var, Uzak Doğu var. Ama buraya yemiş. Yani demek ki dünyanın zaten en çetrefilli, en karmaşık bölgesi burası. E sen burada böyle iki tane e, başarılı bir şey yaptın. Oradan da iki övgü aldın. Çok akıllı adam, helal olsun. Vallahi büyük ordu da kurdu falan lafları duyunca kendini bodoslamadan bu bataklığın içine atarsan biz bundan boğulmadan çıkamayız. Cesedimiz çıkar. Bunu görmek ve bunun üzerine mutlaka durmak gerekiyor. Orta Doğu'da durum yeniden şekilleniyor. Ama bu bizim istediğimiz gibi olmayabilir. Burada Türkiye'nin en büyük kazancı Suriye'nin imarıdır kardeşim. Onun dışında anayasayı da ben yaptıracağım, seçimlere de ben müdahale edeceğim, sizi ben dizayn edeceğim havasına girerseniz şu an için belki pek çok kişinin hoşuna gider. İşte bakıyorum böyle bir takım muhalif YouTube konuşmacıları falan da ya adamdan daha ne istiyorsunuz? Onu yaptı, onu yaptı, bak Afrika'ya kadar gitti. Oralarda bile barış, süper ülke oluyoruz falan gazına herkes kapılır. Ama bunun sonunda uğrayacağımız hayal kırıklığı bu ülke için bir travma bile yaratabilir. Onun için başta muhalefet, Özgür Özel böyle üstü kapalı, yani Erdoğan da bu konuda çok doğru işler yapıyor. İşte dikkatli olmalıyız, destek olmalıyız falan gibi e, Ahmet Hakan'ın da övgüsüne mazhar olacak biçimde böyle cici muhalefet, yapıcı muhalefet, iyi muhalefet, hani biz ülkemizin yanındayız falan derken C H P'yi de batağa sokabilir. Herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Çok kritik günler yaşıyoruz. Erdoğan ve ekibi belki de bir daha hiç gitmemek üzere planlar yapıyorlar. Bu sabah Sabahattin Önkibar'ı dinledim. Ben, benden başka iki bin yirmi beş yani önümüzdeki yıl seçim olabilir diyen yok. O da diyor ki milyonda bir ihtimal yok, bunu bilmemek şeydir falan. Hiç böyle bakmayın. Bakın baskın seçim ihtimali var mı? Var. Öyle o kadar yabana atmayın. Efendim o olur da bu olur da. Bakın hep şunu söylüyorum. Bu Suriye bombası, Suriye balonu patlarsa yapacakları yüksek zamlar, asgari ücreti bekliyorum hala. Asgari ücret çok yüksek olur, paralar da saçılırsa bunun etkisi bir yıl boyunca sürmez. Bu balonlar patladığı zaman tepki daha da büyük olur, öfke daha büyük olur. E, hayal kırıklıkları yaşandıkça toplumun nefreti de artar. A K P bunu göze almaz. Şimdi yayıyorlar. O iki bin yirmi yediye kadar seçim yok. İşte zaten o zaman gelince Erdoğan'ı yeniden aday yapmak için parlamento seçim kararı alacak diye bir takım şeyler e, üfürüyorlar. Ama Bu iş öyle değil. Erdoğan bir kere daha aday olmak falan değil. Ülkenin başından hiç gitmemeyi planlıyor. Yanındakilerle birlikte, çünkü konu sade Erdoğan değil. Erdoğan'la birlikte büyük bir kesim var. Bu işten anormal kazanç sağlayan, güç sağlayan, iktidarda kalabilen o insanların hepsi artık sorun bir daha aday olsun da bir beş sene daha falan değil. Bu yapıyı tümüyle oturtmak ve ülkenin başında bir daha kalkmamak üzere oturmak. Plan bu. Onun için iki bin yirmi beşte olur, iki bin yirmi yedide olur tartışmaları bile bana şey geliyor. Önemli olan yaratılan bu atmosferin iktidar tarafından nasıl kullanılacağı ve burada aklı başında herkesin çok duyarlı, uyanık olması gerekiyor. Ben de sürekli bu konularda uyarmaya çalışıyorum. Bazen sevimsiz duruma da düşebilirim. Bazen çok ayrıntı veriyorsun diye bakıyorum. Yani mesela dün çok az izlendi. Halbuki neler anlattım. Yani toplum da uyuşuyor. Böyle analitik bilgi istemiyor. Bazı yorumları duymak istemiyor. Vur gitsin diyor. Yani işte vay işte Erdoğan'a vur ya da tam tersi öbür tarafta da vur C H P'ye vur, işte muhalefete vur. E ben de buradan e, puan kazanayım. Hayır. Ben yarına dönük bir şey anlatmaya çalışıyorum ısrarla. Bu açıdan lütfen dinleyin diyorum ve bugünü noktalıyorum. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler. Videolarımı beğeniyorsanız, bunların başka insanlar tarafından da duyulmasını, yayılmasını uygun görüyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu hepimizin geleceği, bu ülke hepimizin, gidecek başka bir yerimiz yok, niyetimiz de yok. O halde bu ülkede huzur içinde, refah içinde, mutlu bir şekilde yaşamak zorundayız. Bunun için de el ele vermeliyiz. Hoşça kalın.